Merhaba gençler. Pekiştirme testi 6'yı çözüyoruz. İlk sorumuzla haydi bakayım başlayalım. Aşağıda miktarları verilen gazlar V hacimli kaba dolduruluyor. Buna göre gazların kısmi basınçları oranı hidrojenin kükürt dioksiti oranı kaçtır diye sormuş. Şimdi kütleyi mole çevirmem gerekecek. Çünkü P ve RT'yi şöyle bir yazarsam bunlar aynı kaptalar, hacimleri aynı. Aynı kaptalar, sıcaklıkları aynı. R de gitti, sabit. İki tane durum olduğu için böyle sabit olanları atıyorduk hatırlarsanız. Oranlayacağım çünkü. Şimdi kısmi basınçların oranı mol sayılarının oranıyla doğru orantılıdır. Yani PH2 bölü PSO2 benden isteniyor. O zaman her birinin mol sayısını bulup da oranda yerlerine yazsam yeterli olacak. Kütlesi 0,6 gram olan hidrojenin mol sayısına bakarsam 0,6'yı 2'ye bölerim, 0,3 mol olduğunu görürüm. SO2'nin mol sayısını şöyle hemen yapalım. 12,8 alıyorum. Kaça bölüyorum? 64'e. Ve buradan da 0,2 mol olduğunu görüyorum. Bu da 0,2 mol. O zaman yerlerine yazıyorum. Hidrojenin mol sayısı 0,3 mol. Kükürt dioksitin mol sayısı 0,2 mol. Yani olay nedir? Basınçlar arasındaki oran 3 bölü 2'dir diyoruz. Cevabımız Adana olur. Ve bir diğer sorumuza geçiyoruz. İkinci soru. Şekildeki sistemde sıcaklık artırılırsa gazların 3 tane nicelik verilmiş, basınç, basınç oranı, mol kesri hangileri değişmez? Şimdi sevgili arkadaşlarım, sıcaklık artarsa bu gazların basınçları zaten değişir. Basınç oranı, orana gelirsen bakın, sıcaklığı iki katına çıkarttığımda basınçları da her ikisinde iki katına çıkmaz mı? O zaman aralarındaki oran değişmeyecektir. Oran değişmez. Yani şöyle düşünelim. Basıncı 1 atmosfer olsun, basıncı 2 atmosfer olsun. Bu T'deyken ben sıcaklığı iki katına çıkarttığım zaman ne olacak? Basıncı iki katına çıkar 2, 2 katına çıktı 4. Aralarındaki orana bakıyorum 1 bölü 2, basınçlar arasındaki oranı. Burada orana bakıyorum 2 bölü 4'ten yine 1 bölü 2. Değişim aynı olduğu için oran değişmeyecek. Mol kesri. Mol kesri zaten sıcaklıkla alakalı değil biliyorsunuz. O yüzden bu da değişmez. 2 ve 3 diyoruz. Edirne olur. Mol kesrini yine bir hatırlatıyorum. Ortamdaki gazın mol sayısını alırım. Helyum için yazıyorum mesela. Toplam mol sayısına bölerim. Bu şekilde mol kesrini de hatırlattık. Sıcaklıkla alakası yok. Sadece mol sayısıyla alakalı. Cevabımız Edirne olur ve bir diğer soruya geçebiliriz. Üçüncü soru. Şekildeki kapta bulunan gazın basıncı 0,3 atmosferdir. Evet, burada gördüğümüz basınç 0,3 atmosfermiş. Kaptaki gaz basıncını 0,5 yapmak için 3 tane işlem verilmiş. Hangileri tek başına yapılabilir? Bakın tek başına dendiği zaman 1'i tek, 2'yi tek, 3'ü tek düşünüyorsunuz. Yani 1 ve 2 birlikte olmaz. 1 tek, 2 tek, 3 tek. Şimdi birinci durumu değerlendiriyorum.
Burada sadece sıcaklığı oynamış. İlk sıcaklığım benim 27 artı 273, 300 Kelvin mi? Evet. Sonra sıcaklık kaç yapılmak istenmiş? 273, 27 daha 300, 200 daha 500. 500 Kelvin. Şimdi şöyle. Birinci durum için P ve RT yazıyorum. Mol sayısıyla ilgili bir değişiklik yapılmamış. Hacim zaten sabit. Bu da gitti. Orantı kuracağım. Diyeceğim ki 300 Kelvin'deki basınç 0,3 atmosfer ise peki diyeceğim. Ben 0,5 atmosfer yapmak istiyorsam 0,5 atmosfere sıcaklık kaç Kelvin olmalıdır diye soruyorum. Bu da buradan arkadaşlar sanırsam ne çıkar? 500 Kelvin çıkar. 0,5 çarpı 300 bölü 0,3. Virgüller birbirini götürsün. Şöyle 100 olur ve sonucu ben 500 Kelvin olarak bulurum. Yani birinci durum olayı sağlıyor. 1 olur. Şimdi ikinci duruma bakalım. İkinci durumda içeriye gaz gönderiyorum. Kükürt trioksit gazı. SO3'ün mol sayısını bulalım şöyle. Mol sayısını bulmak için 16'yı alıyorum. 1 mol kütlesi 32 artı 48 ne olur? 16 çarpı 3'ten 48 yani 80 yapar. Ne oldu arkadaşlar? 0,2 mol olur mu? Olur. 8'e böldüm. 2 bölü 10 0,2 mol. Şöyle ikinci durumda artık içerideki mol sayısı değişiyor. Yani ben kaba en başta ne kadar koymuştum? 0,2 mol gaz koymuştum. Helyum gazı vardı. Üzerine ben 0,2 mol daha, 0,2 mol daha SO3 gazı gönderdim. Gazın türü burada önemli değil. Ben kaptaki basıncın 0,3'ten 0,5'e çıkmasını istiyorum. Şimdi şöyle. Helyum gazı en başta 0,3 atmosfer basınç yapıyordu. Bu gazlar için, yani bu kap için P ve RT yazıyorum. Hacim aynı. R gitti. Sıcaklıkla oynamıyorum. Sadece mol sayısıyla oynuyorum. Şimdi şöyle bir şey oldu. Mol sayısını ben iki katına çıkartmış oldum. 0,2 mol vardı. 0,2 mol daha gönderdim. O zaman basınç iki katına çıkmaz mı? Çıkar. Yani benim burada göreceğim basınç 0,5 değil ne olacaktır? 0,6 atmosfer olacaktır. Çünkü gelen 0,2 molde yine 0,3 atmosfer basınç yapacak. 2'yi almıyorum. 3'e bakıyorum. Kaba sabit sıcaklıkta 4 gram azot monoksit gazı ekleme. Yine azot monoksitin mol sayısını bulmam lazım. Farklı bir renkle yapayım şöyle. Kırmızıya geçelim. Azot monoksitin mol sayısını buluyorum. 4'ü alıyorum. Kaça bölüyorum? 16 artı 14, 16, 20, 30'a bölüyorum değil mi? 30'a böldüm. 4 bölü 30 mol. Şimdi sevgili arkadaşlarım burada ne yapmam lazım? Benim en son durumdaki mol sayısını bulmam lazım. Çünkü toplam mol sayısı benim için önemli. Yani ben içerideki en baştaki 0,2 molün 0,3 mol, 0,3 atmosfer basınç yaptığını biliyorum. Şimdi burada kesirli bir sayı karşımıza geldi. En toplam 4 bölü 30 artı 0,2'yi de 2 bölü 10 olarak yazsam. Şöyle 3 ile çarpsam 6 artı 4'ten 10 yapar. 10 bölü 30. Yani içeride 1 bölü 3 mol gazım var. Toplam. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Yine P ve RT yazıyorum. P ve RT yazdım. Diyorum ki sıcaklık sabit.
Hacim aynı. Mol sayısı basınç doğru orantılı. En başta diyorum 0,2 mol gaz. Ne kadar basınç yapmıştı? 0,3 atmosfer basınç yaptıysa diyorum. 1 bölü 3 mol gaz toplam bakın 1 bölü 3 mol gaz ne kadar basınç yapar diye soruyorum. İşlemi şu tarafta yapalım daha rahat görün. 1 bölü 3 çarpı 0,3 bölü 0,2 olacak. Şurası 0,1 olur. Evet 3'e böldüm. 0,1 bölü 0,2. 1 bölü 2 0,5 çıktı. İnanılmaz ama gerçek. X'i biz buradan en son durumdaki basıncı 0,5 atmosfer olarak bulduk. Ve üçüncü durumda olayı sağladı. Yani buradan öğrenmemiz gereken bir şey var. Bu ne biçim sayı? Buradan çıkmaz deyip de bırakmıyorsunuz. Çoğunuz bu hataya düşüyorsunuz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Cevabımız o zaman ne olur? 1 ve 3'ü içeren Ceyhan olur. Güzel bir soruydu. Yıldız hak etti. 3 tane yıldız verdim. Haydi bakayım devam edelim. Diğer bir soruyla. Dördüncü soru. Şekildeki kapların ikisine de sabit sıcaklıkta bir miktar neon gazı ekleniyor. Buna göre hangileri yanlıştır demiş. Gaz yoğunluğu sorulmuş, kısmi basınç sorulmuş ve basınç sorulmuş. Haydi bakayım. Her ikisine de bir miktar neon gazı gönderiliyor. Karıştırdığınız yerlerden bir tanesi. Neden karıştırıyorsunuz? Çünkü kapta neyin değişimine dikkat etmiyorsunuz. Birinci kapta P toplam değişmez. İçeride yani ben pistonu itip çekmediğim sürece toplam basınç değişmez. O yüzden içeride bir değişiklik olabilir. İkinci kapta hacim sabittir. Hacim değişmez. Şimdi bakalım. İçeriye ben neon gazı gönderdim. Peki her iki kapta da gaz yoğunluğu artar mı? Şimdi pistonlu kaptaki yoğunlukla ilgili olay neydi? İçerideki gazın mol kütlesine bakardım 4. Gönderdiğim gazın mol kütlesine bakardım 20. Mol kütlesi daha büyük olan bir gaz gönderdiğim için burada yoğunluğun arttığını söyleyebilirim. Bir de artar. Bakın. Kuralı daha önceden vermiştik. Konu anlatımında detaylı bir şekilde anlattık. Sorularımızı da çözdük. Şimdi devam ediyorum ikinci kaba. İkinci kaba geldiğim zaman ikinci kapta ne yaparım? D eşittir M bölü V derim. Hacim aynı ama içerideki bakın herhangi bahsetmiyor. Toplam yoğunluktan bahsettiği için toplam karışım kütlesini alacaksınız. Ben içeriye neon gazı gönderdiğim için bu sefer kütle arttı. Ne olur o zaman? Arkadaşlar öz kütle artar. Yani her ikisinde de öz kütle arttı. Yanlış isteniyor. Bu doğru, bu doğrudur. Yanlış işaretledim. Bir doğru. Bir almayacağız. Her iki kapta da helyum gazının kısmi basıncı değişmez. Şimdi burada bir sıkıntı var sanki. Birinci kaba baktığımda arkadaşlar birinci kapta şöyle bir şey var. Hacim değişimi olduğu için birinci kabı şöyle ikinci durum için yazıyorum. Pistonlu kapta diyorum. Durum ne? P toplam P helyum artı P neona eşittir. Burada ne sabitti? Toplam basınç değişmeyecek. Peki ne yapıyorduk? İçeriye başka bir gaz gönderdiğim için bu piston yukarıya doğru çıkardı. Yukarıya doğru çıktığı için neonun mol sayısı sabit. Ama hacmi arttığından dolayı bakın bu sabit ama hacmi arttığı için helyumun mol sayısı sabit ama hacmi arttığı için P helyumun basıncında ben azalma gördüm.
Diğeri geldiği için ikisinin toplamı artık P toplamı eşit oluyordu. O zaman her iki kapta da helyum gazın kısmi basıncı değişmez demiş. Birinci kapta helyumun kısmi basıncı azaldı. Bir de azalır. 2'ye bakıyorum peki. 2'de ne olur? Sabit hacimli kapta hacim sabitken diyorum. Yani ikinci şekilden bahsediyorum. Bu sefer helyum için P helyum, V helyum, N helyum, R çarpı T'yi yazdım. Helyumun sıcaklığı aynı, hacmi aynı. R de gitti. Ben içeriye neon gönderiyorum ama helyumun mol sayısı değişmiyor ki. Bu değişmediği için helyumun kısmi basıncı değişmez. 2'de değişmez doğrudur ama 1'de azaldığı için 2'ye yanlış olarak alıyorum. 3'e geçtim. 3'te birinci kapta hacim artarken ikinci kapta basınç artar demiş. Evet, birinci kapta hacim artıyor. Bu doğru. İkinci kapta da toplam basınç artıyor. Bu da doğru. O yüzden doğruyu almıyorum. Hangisi yanlıştır demiş. O zaman yalnız 2'yi alıyorum. Cevabımız Bursa olur. Geçiyorum bir diğer soruya. 5. sorumuz. Şekildeki kapta bulunan gazların kısmi basınçları birbirine eşittir. Ne demek? Kısmi basınçları eşitse sabit hacimli kapta artık olayı tamamen anladığımızı düşünüyorum. Bunların mol sayıları aynıdır arkadaşlar. Buna göre hidrojen gazının yoğunluğunun toplam gaz yoğunluğu oranı kaçtır? Hemen kısmi basınçları birbirine eşit olduğu için yine ben şöyle yazmak istiyorum. Bilimsel olarak olayı göstereyim. 3 tane gazın da sıcaklığı aynı. Hacmi aynı. R de gitti sabit. O zaman bunların basınçlarının aynı olması için basınçla mol sayısı doğru orantılı olduğundan dolayı mol sayıları aynı olmak zorundadır. Kolaylık olsun diye hepsinden 1 mol alalım mı? Aldım 1 molü. Şimdi kabın hacmi de V olsun. Hidrojenin yoğunluğunun D hidrojenin D toplama oranı isteniyor. Şimdi sevgili arkadaşlarım hidrojenin 1 mol kabul etmiştim. Bu 2 gram. 2 bölü V dedim. Toplam mol sayısını, toplam kütleyi bulacağım. Toplam kütle CH4 16 gram. 1 mol helyumda kaç gram? 4 gram. O zaman karışımın toplam kütlesi 20-22 gram olur. Yani buradaki M bölü V'de yerlerine yazarsam 22 bölü V yazarım. Şimdi işlemi yapıyorum. 2 bölü V çarpı ters çevirdim. V bölü 22 ne olur? 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 11. Cevabımız 1 bölü 11 yani Denizli'dir diyoruz. Güzel bir soruydu. Geçebiliriz. Diğer sorumuza 6. soru. Helyum azot monoksit gaz karışımında gazların mol kesri oranı 4'müş. Helyumun azot monoksit oranı mol kesri oranı 4. Buna göre hangileri doğrudur demiş. Helyum mol kesri değeri 4. NO'nun azot monoksitin değeri 1 olabilir. Olabilir mi acaba? Mol kesri ile ilgili bilmeniz gereken iki şey var. Birincisi mol kesrini bulurken gazın mol sayısını alırım, toplam mol sayısını bölerim. Bu birincisi. İkincisi ise ortamda bulunan gazların mol kesirlerinin toplamı bir sayısal bir değere eşitti. Hangisiydi acaba?
1'e eşit olmak zorunda. Bakın ikisinin toplamı 1 olabilir. 1 olmak zorunda. Helyumun mol kesiri 4 ise N12 1 olamaz arkadaşlar. Böyle toplamları 5 olur. Toplamları 1 olması gerekiyordu. O yüzden bu yanlıştır. Toplam basınç 2 atmosfer ise helyumun kısmi basıncı 8 atmosferdir. Şimdi arkadaşlar mol kesirleri oranı 4 olduğuna göre mol sayıları oranı da 4'tür diyebilir miyim? O zaman helyumun, geçmişte böyle bir soru çözmüştük. Helyumun mol sayısının azot monoksite mol sayısına oranı 4'tür. O zaman şöyle yapayım bakın. Bu 4x mol olsun, öbürü de x mol olsun. 1x mol. Ortamda x mol NO var. Öyle diyelim. 4x mol de helyum var. Yazdım. Şimdi toplam basınç 2 atmosferse, yani bu 5x mol toplamda diyor ki 2 atmosfer basınç yapıyorsa diyor. Helyum gazının kısmi basıncı 8 atmosferdir. Doğru mudur? Şimdi 5x 2 yapıyorsa sevgili arkadaşlarım 4x ne kadar yapar? Orantı kuracağım. Diyeceğim ki 5x 2 atmosfer basınç yaparsa 4x ne kadar yapar? 8x bölü 5x olmaz mı? Olur. 8 bölü 5'te 1.6 yapmaz mı? Yapar. Yani kısmi basıncı 8 olmuyor. Yanlış. 3'e bakıyorum. Azot monoksit gazının kısmi basıncı 2 atmosfer ise, farklı bir renkle devam edelim. Azot monoksit gazının kısmi basıncı 2 atmosfer ise helyum gazının kısmi basıncı 8 atmosferdir. Doğru olduğu, mol sayısı 4 katı olduğuna göre basıncın da 4 katı olması gerekiyordu. 8 atmosfer doğru. O zaman doğru isteniyor. Yalnız 3 doğrudur. Yani cevabımız Ceyhan olur. Bir diğer sorumuza geçelim. 7. soru. Aynı sıcaklık ve hacimde bulunan ideal helyum ve metan gazlarından eşit mol, eşit kütle, eşit atom sayısı alınarak oluşturulan karışımların hangilerinde gazların kısmi basıncı oranı birden büyüktür? Aynı sıcaklık ve hacimde bulunan gazlar. Şimdi ben bunlardan eşit molde aldığım zaman ne olur? İlk önce şu P ve RT'yi bir yazacağım ben yine. Aynı sıcaklıkta ve aynı hacimde alıyorum bu gazları. Eşit molde aldığım zaman sevgili arkadaşlarım bunların mol sayılarıyla basınçları doğru orantılı olur ya. Mol sayılarının eşit olması demek basınçların da eşit olması demek zaten. O zaman bu oran direktmen bir eşit olmaz mı? Hepsinin basıncı aynı olursa. Yani ikisinin de basıncı aynı olursa. Bu gitti. Peki eşit kütlede aldığım zaman kütlelerine bakıyorum. Bu 4 mol kütlesi, bu da 16. Her ikisinden de 16'şer gram aldığımı düşünüyorum. 16x alalım. 16x gram aldım. Buradan da 16x gram aldım. O zaman bu sadece x mol olurken 16x 4'e bölersen burası da 4x mol olur mu? Olur. O zaman yaptıkları basınç, bakın şimdi yine aynı durumdayım. Sıcaklık ve hacim sabit, basınçla mol sayısı doğru orantılı. Basınç ve mol sayılarını kıyaslıyorum. Helyumun Basıncının metanın basıncının oranı. Mol sayılarıyla doğru orantılı. Helyumun mol sayısı 4x mol, metanınki x mol. O zaman ne oldu? Bu oran 4 oldu. Yani birden büyük bir değerle karşılaştık. 2'yi alıyorum. Eşit atom sayısını alacağım bu sefer. Eşit atom sayısı için ne yapıyorum? Diyorum ki CH4'ten X mol alsam, X mol CH4 aldığım zaman atom sayısını hesaplayalım. Atom mol sayısı nasıl yapıyordum? Alttaki sayıları toplayıp X'le çarpıyordum. Buradan 5x mol atom gelir. 5x mol atom gelmesi için yine aynı şekilde ben helyumdan ne kadar almam lazım? 5x mol helyum almam lazım. Bakın ben bu şekilde mol sayılarını bulmuş oldum. Şimdi az önce zaten baktık. Basınçla mol sayısı doğru orantılı. O zaman helyumun basıncının metanın basıncına oranı mol sayılarının oranıdır. 5x bölü x derim. Yani yine aynı şekilde ben birden büyük bir değerle karşılaştım. Cevabımız 5 oldu. O zaman bu sorumuzun cevabı 2 ve 3'ü içeren Denizli olur. Devam ediyoruz diğer bir sorumuzda. 8. soru. V hacimli kapta T santigrat derecede doldurulan gazların basıncının mol sayısı ile değişimi grafikte verilmiştir. Buna göre kapta sadece T santigrat derecede 11 gram N2O gazının yapacağı basınç kaç atmosfer olur? Aynı sıcaklıkta 11 gram N2O gazı. Bakın şimdi ben buradan bir ilişkiye ulaşıyorum. Yani V hacimli bir kapta mol sayısına karşılık görülen basınç grafiği bu. Küçük olan değeri alıyorum. Yani ben burada şunu anlıyorum. 0,2 mol gaz demek ki 0,8 atmosfer basınç yapıyormuş. İsterseniz buradaki sayısal değerleri alın. Bakın mol sayısı ilk katına çıkmış, basınç da ilk katına çıkmış. Değişen bir şey yok. O yüzden ben küçük olan sayıyı tercih ediyorum. İlk değerleri aldım. 11 gram N2O kaç mol onu bir bulalım ilk önce. N2O'nun mol kütlesi verilmiş bize 44. O zaman mol sayısı ne olur? 11 alırım, 44'e bölerim. Yani 11'e bölersem 1 bölü 4 olduğunu görürüm. 0,2 mol 0,8 atmosfer basınç yapıyorsa orantı kuruyorum. Basınçla mol sayısı doğru orantılı. Nerede? Yine böyle kafanız karışırsa hangi denklemi kullanacağınızı bilmezseniz. Hacim sabit V hacimli kap. T santigrat derece denilmiş ama yani sıcaklık değişik değil. Bunu göstermek için sürekli söyleniyor. Basınçla mol sayısının doğru orantılı olduğunu gördünüz. O zaman orantı kuruyorum. 0,2 mol 0,8 atmosfer basınç yaparsa. Peki diyorum benim elimdeki 1 bölü 4 mol gaz ne kadar basınç yapar diyorum. Şimdi şöyle bir olarak görüyorum ben. Nedir? 1 bölü 4 çarpı 0,8 bölü 0,2. Şuradan 0,2 çıkar ve sonucu ben 1 atmosfer olarak bulurum. Bizim gazımızın yaptığı basınç da 1 atmosferdir. Cevabımız Edirne olur.
Devam edelim diğer bir sorumuzla. 9. soru. Şekilde kapta bulunan 27 santigrat derecedeki helyum gazının basıncını arttırmak için hangileri tek başına yapılabilir? Sıcaklığı 327 santigrat dereceye çıkarma, sabit sıcaklıkta 16 gram kükürt dioksit gazı ekleme, pistonun üzerine M kütleli cisim koyma. Şimdi arkadaşlar burada dikkat edeceğimiz yer ideal sürtünmesi pistonlu kaptayız. Bu piston engele takılmadan yani kendi kendine böyle sıcaklık etkisiyle ya da gaz gönderdiğimiz zaman yukarıya doğru çıkarken engele kadar basıncının değişmemesi lazım. Basıncı değişmez. Ama engelden sonra hala sıcaklığı artırıyorsam orada basıncı artabilir. Ben ilk önce şunu merak ediyorum. Benim ilk sıcaklığım 300 Kelvin ya. 300 Kelvin. Acaba diyorum şu 2V olduğunda 2, yani 2 katına kadar sıcaklığı hacim çıktığında sıcaklığımın kaç olması gerekiyor? Ona bakmak istiyorum. Diyorum ki 300 Kelvin'de hacmi 2V ise bunu yaparken şöyle düşünüyorum. Basınç sabit. Mol sayısı da sabit. Hacimle sıcaklık doğru orantılı. Şimdi 4V olduğunda sıcaklık kaç olmalı diye düşünüyorum. 2 katına çıkarttık. O zaman sıcaklık 2 katına çıkar 600 Kelvin. Bakın 600 Kelvin'e geldiğinde hacim 4V oluyormuş. Peki ilk durumda bahsedilen sıcaklık kaç? Sıcaklığı 327 santigrat dereceye çıkarma. 273 eklersem bunun 600 Kelvin olduğunu görürüm. 600 Kelvin. Ne oldu? O zaman 600 Kelvin'e geldiğinde sadece hacim 4V yani engele kadar geldi durdu. Biraz daha böyle 628 santigrat derece olsaydı basınç aslında artmış olacaktı. Şu anda tam sınırdayız. Yani yine basınç dışarıya eşit. 1'i almayacağım o zaman. 1'i tek başına almıyorum. Tek başına dediği zaman 1'i tek, 2'yi tek, 3'ü tek düşünüyoruz. Sabit sıcaklıkta 16 gram SO2 gazı ekleme. Şimdi ben içeriye SO2 eklersem helyum gazının kısmi basıncı ne olurdu arkadaşlar? Azalırdı. Çünkü ne oluyordu? Pistonlu kaplarda başka bir gaz, içerideki gazdan başka bir gaz gönderdiğim zaman bu dışarıdaki basıncı ikisi birden paylaşacaklar. Bu sefer helyumun basıncı azalırdı. Bu olmaz. Demek ki cevap 3 sizin mantığınızla. Ama açıklaması var tabii ki. Açıklama yapalım. Pistonun üzerine M kütleli cisim koyma. Şimdi bu sefer nasıl olacak? Ben pistonun üzerine kütleli bir cisim koyarsam bu piston artık pistonu engellemiş oluyorum. Yani ben böyle pistonu itiyormuşum gibi düşünün. Ne diyorduk? Pistonu itersek zaten basınç artar diyorduk. Aynı şekilde üzerine cisim koyduğum için uygulanan basınç artar ve içerideki basınç da artar diyoruz. Yalnız 3 olur. O zaman cevabımız Adana'dır diyebiliriz.
10. sorumuz ve son sorumuz. Final sorumuz. Finallerimiz hep böyle muhteşem oluyor biliyorsunuz. Şekildeki sistemde gazların sıcaklıkları eşittir. Sisteme helyum gazının basıncı 2 katına çıkana kadar musluktan hidrojen gazı ekleniyor. Buna göre son durumda karbonmonoksit ve hidrojen gazlarının kısmi basınçları oranı kaçtır? Şimdi arkadaşlar bu tür soruları çözerken şunu unutmayacaksınız. Arada ideal sürtünmesi pistonlu kap var. İki taraftaki basınç eşittir. Şimdi sıcaklıklar aynı zaten. P ve RT şöyle bir yazıyorum. Sıcaklık aynıyken bu tür sorularda basıncı N bölü V olarak alabiliriz. Şimdi burada en başta kaç V hacim var? V olarak alayım her bölmeyi. Aralıklar eşit bölmelendirilmiştir diyor. Burası 2V litre. Burası 1, 2, 3, 3V litre. O zaman mol sayıları oranını da çıkartalım mı? Helyum. Şimdi burada 2 mol olsun. 2 mol. Burada da o zaman bakın N bölü V'ler eşit olacak ya, 2 bölü 2V. O zaman burası da 3 mol olur mu? Yani sonuçta mol sayısı da hacmi doğru orantılı olacak. 3 mol bölü 3V dedik. Şimdi en baştaki durum bu. İçerideki mol sayıları falan biz bu şekilde oranlarını bulduk. Şimdi ben içeriye helyum gazının basıncını 2 katına çıkartana kadar hidrojen ekliyorum. Musluk burada. Hidrojeni buradan gönderiyorum. Buradan geldikçe helyumu sıkıştırıyor. Helyum gazının basıncı ilk katına çıkana kadar ne demek? Ne demek biliyor musunuz? Helyumun hacmi geriye düşüyormuş. Helyum gazının basıncı 2 katına çıkana kadar diyor. Yani diyor ki pistonu buraya kadar getir. O zaman bu şekli yeniden çizelim mi? Şimdi bakın en son durumda ne olmuş? En son durumda şöyle olmuş. Pistonu itmişiz. Artık buradaki hacim V olmuş. İçeride 2 mol helyum gazı var. Mol sayısında bir değişiklik yok. Öbür tarafta 3V idi hacim. Artık 1V daha aldı. 4V oldu mu? Burası 4V. Tamam. Burayı da şöyle kapatalım. İçeride ne var? 3 mol karbonmonoksit gazı vardı. Bir de üzerine hidrojen gazı gönderdik. Ama kaç mol hidrojen gazı gönderdim bilmiyorum. Şimdi çıkartacağım onu. Nasıl çıkartacağım? En son durumda yine aynı şekilde buradaki her iki taraftaki basınç eşit olmak zorunda. O zaman şöyle diyorum. Diyorum ki 2 bölü V eşit olmak zorunda. Buradaki hacim 4V, buradaki mol sayısı nedir diyorum. Ve buradan ben buradaki mol sayısının 8 mol olması gerektiğini bulurum. İki taraftaki basıncın eşit olması demek N bölü V oranlarının eşit olması demektir. Ben birinci kaptaki mol sayısının toplamının 8 mol olması gerektiğini buldum. 5 mol, pardon, hızlı hesap yaptım pardon. 3 mol karbonmonoksit var burada. O zaman 8 olması için benim buraya 5 mol hidrojen gazını göndermiş olmam lazım. Şimdi devam ediyorum. Benden ne istenmişti? Son durumda karbonmonoksit ve hidrojen gazlarının kısmi basınçlarının oranı. Karbonmonoksitin kısmi basıncının hidrojenin kısmi basıncının oranı. Bunlar zaten mol sayısıyla doğru orantılı değil midir? Artık hacimler eşitlendi zaten. Hacimler sabitlendi daha doğrusu, eşitlenmedi. Şimdi şöyle diyeceğim. O zaman karbonmonoksitin mol sayısı kaç? 3 mol.
3. Hidrojenin mol sayısı ne kadar? 5. Cevabımız nedir? 3 bölü 5 arkadaşlar. Yani Denizli deriz. Ve bu şekilde dersimizi bitiriyoruz. Bundan sonraki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.